Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte direksiyon kutusu yağ kaçırıyor ne olur sorularına bu videoda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Direksiyon kutusu yağ kaçırıyor ne olur? Direksiyon kutusundan gelen yağ genellikle aracın yağsız kalmasına sebep olacağı için direksiyon sisteminizde farklı hasarlara yol açabilir. Bunların en başında direksiyon pompanızın bozulması olacaktır. Direksiyon pompanız yağsız kalarak içini saracak ve değişmesi gerekecektir. Videomuz bu kadardı, umarım faydalı olmuştur. Siz de bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.